Merhaba değerli izleyiciler, kanalımda hoş gördük sizleri. Bugün sizin için sevilen oyuncumuz, herkesin sevdiği, beğendiği Özge ve Gökberk'ten yeni bir video hazırladım. Onu sizlere sunacağım. Caner Topçu'yla yeni bir dizi çekimine ve başrolü paylaşacak olan Özge Yağız her bir paylaşımıyla seyircinin gönlünü fethetti. Bu muhteşem görüntüleri bizler de video şeklinde sizlere sunuyoruz. Videomu sona kadar izlemeyi ve bizlere destek olmayı unutmayın. Caner Topçu ve Özge Yağız'ın başrolünü paylaşacak olan dizide Halil Gökberk Demirci'den gelen tam destek sevilen oyuncu güzeller güzeli Özge Yağız'ı çok sevindirdi. Özge Yağız ve Gökberk Demirci'nin Özge Yağız'ın yeni dizisi için düşüncelerini bir sonraki videomuzda sizlerle paylaşacağız. Hoşça kalın.